Kim tevbe eder ve iyi bir iş yaparsa, kuşkusuz o tevbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Onlar yalan yere tanıklık etmeyenler, boş ve anlamsız işlerle uğraşanlara rastladıklarında yanlarından vakarla geçip gidenlerdir. Onlar kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında, onlara karşı sağır ve kör kimseler gibi davranmayanlardır. Onlar, ey Rabbimiz! Bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve çocuklar bağışla ve bizi takva sahiplerine önder yap diye dua edenlerdir. İşte onlar sabretmelerine karşılık cennette yüksek derecelerle ödüllendirilecekler ve orada dirlik ve esenlik dilekleriyle karşılanacaklardır. Onlar orada sürekli kalacaklardır. Orası ne güzel bir duraklama, ne güzel bir konaklama yeridir. De ki, duanız olmasaydı Rabbim size önem vermezdi. İnkar edenlere de ki, hiç kuşkusuz siz yalanladınız. Bu yüzden ceza yakanızı bırakmayacaktır.